Limon. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel. Gel güzel kızım benim. Narin kızım benim. Tatlı kızımsın sen benim be. Bir tanemsin. Ben onları hiç sevmiyorum. Sevmiyorum. Onlar bebiş ki. Ha. Onlar daha çekirdek kıramıyor be. Onlar daha çekirdek kıramıyor babacığım. Ah, ben seni korurum onlardan. O yamyamlardan. O yamyamlar kim ki? He? O yamyamlar kim? Daha dünkü çocuk. Sen abla oldun artık. Sen abla oldun artık babacığım. Sen ablasın, akıllısın. Şunlara bak. Daha çekirdek kıramıyorlar, sana saldırıyorlar. Değil mi? He? Daha çekirdek kıramıyorlar, sana saldırıyorlar. Sana dokunamaz onlar, dokunamaz. Onların kafasını kırarım. Kırarım onların o küçük kafasını. Al sen çekirdeğini. Ah, ah, ah benim güzel kızım. Bak bak o. Bu Limon ablam. Tamam mı? Ona saldırmayacaksın. Ona saldırırsan çok çok kötü kavga ederiz bak. Duydun mu? Hadi git. Daha çekirdek yiyemiyorsun. Git çekirdek ye. Güzel kızım gel. Hadi git tamam.